Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte konsept teori videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoları Snoopy Brawl Stars çekiyor arkadaşlar. Bilmeyenleriniz varsa gidip siz de izleyebilirsiniz. Evet, bugün arkadaşlar o videoyu çekeceğiz. Eğer ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız bu videoyu arkadaşlar 10 like atmayı unutmayın. Ve arkadaşlar ilk teoriyle başlayabiliriz. Evet, Summer diyor arkadaşlar. Yani yaz teması. Zaten bu var sanırım. Winter ve Spring diyor. Evet, bunlar gelebilir. Bence güzel teoriler. Evet arkadaşlar, Snoopy şöyle bir kutu tasarlamış. Yani bence geleceğini düşünmüyorum ama aynen bence Brawl Pass yani sezonunda böyle şeyler gelebilir yani diye düşünüyorum. Albay Raf kutusu olabilir. Değişik. Evet arkadaşlar, yani dükkanda ücretsiz 30 elmas diyor. Mesela 30 elmas olmasa da 10 elmas, 15 elmas verilebilir. Yani oyunda hiç elmas verilmedi bu zamana kadar. Bence güzel fikir diye düşünüyorum. Sizler de yorumlara fikrinizi yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bunun gelmesi çok iyi olur. Yani kulüplere artık 200 kişi girebilir. Yani 100 kişiydi, 200 kişi olabilir. Bence bu çok güzel bir teori. Siz nasıl buldunuz? <laughs> Siz de yorumlara yazabilirsiniz. Ben çok beğendim açıkçası. Gelse bence çok iyi olur. Çünkü oyunu çok fazla oynayan kişi olduğu için bence çok ideal olur yani. Evet arkadaşlar, ben bunu çözemedim. Bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Yani ne olduğunu ben anlamadım. Bunu yorumlara yazarsanız sevinirim. Yani harita map'i böyle mi olsun diyor. Herhalde dikey olsun diyor arkadaşlar. Onu herhalde aynen dikey olmasını istiyor. Yani map'lerin dikey gözükmesini istiyor. Yani belki olabilir. Evet arkadaşlar, bu gelirse çok güzel olur. Yani görevlerimiz bittiği zaman maçın ortasında bitti tiki gözükerek bence çok güzel olur bu. Bittiğini görmek. Ben bunu beğendim açıkçası. Siz de yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu çok güzel bir şey. Yani adamlar kaç kupa ve kaç seviye olduklarını gösteren, yani üstlerinde yazıyor. Mesela Crow 1300 kupa ve max seviyeymiş. Bunu görmek bence güzel diye düşünüyorum. Yani rakipleri yani o şekilde savaşırlar. Bunun gelmesi bence lazım ama gelmeye de bilir. Evet arkadaşlar, bugünkü konsept fikir videomuz bu kadardı. Daha çok istiyorsanız videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.